ATSO, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası. Şehrimizin en büyük STK'sı. Sıcacık, tatlı tatlı bir üslup ile konuşmasına alıştığımız ATSO Başkanı ne oldu da öfkeden deliye döndü? Kime nefret dolu sözler sarf edip neredeyse yaka paça kavga edecek duruma geldi. Kısacası ATSO'nun Ağustos ayı meclis toplantısının hemen ardından kapalı kapılar ardında neler yaşandı? ATSO'da birbiri ardına patlak veren skandallara bağışıklık geliştirdik diye aman acaba yine neyi paylaşamadılar deyip geçmeyin. Konu bu sefer hiç olmadığı kadar önemli. Neden mi? Çünkü her iki taraf da savaş baltalarını gömdükleri yerden çıkardı. Ve ATSO camiası 2026'da yapılacak seçimin en güçlü iki adayı arasında kavgaya ilk kez gözleriyle şahitlik etti. ATSO, Antalya İş Dünyası'nın sesi olarak önemli bir görev üstleniyor. Üyelere danışmanlık sunmak, eğitimler düzenlemek, ihracatı desteklemek ve kültür sanattaki etkinliklerle ekonomik sözleşmeye katkı sağlamak. Ancak bu geniş faaliyet alanına rağmen Ağustos ayı meclis toplantısında gündem Antalya ekonomisi miydi? Yoksa yaklaşan seçim nedeniyle bir yıl var ama koltuğu kaybetmeme telaşesi miydi? Gelin birlikte bakalım. Toplantı tam 1,5 saat sürdü. Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacısüleyman, enflasyonda düşüş olabilir diyerek tatlı ve nazik bir tonla toplantıyı açtı. Kredi, KOBİ, turizm, kendi sorunlarına, kredi sorunlarına değindi. Ama hep yumuşak geçişlerle. Etliye sütlüye karışma yok. Ilık sütlaç tadında. Ardından duyurdu ki 5 Eylül'de açılacak serginin sponsoru İş Bankası. Yani çözüm yok, tanıtım var. Meclis üyeleri sırayla gayrimenkul vergisini falan konuştu. Laf çok ama hala net bir sonuç yok. Sonra 87. dakikada topa giren Meclis Başkanı Ahmet Öztürk söz aldı. Ve öyle bir şut çekti ki tribünleri dahi ters köşeye yatırdı.
Ekonomi cephesine gelirsek, enflasyonla mücadele edilmesine rağmen fiyat artışları hız kesmemekte. Maliyetler her sektörde katlanarak artmaktadır. Sanayicilerimiz üretim yapmak için adeta nefes almakta zorlanırken, küçük esnaf ve tacirlerimiz de ayakta kalabilmek için her gün büyük bir mücadele vermektedir.
Turizmde rekor rakamlar açıklanıyor olsa da gelir ve kazanç dağılımının aynı seviyede olmadığını hepimiz görüyoruz. Kur ve faiz politikaları, siyasi belirsizlikleri gibi unsurlar iş dünyası açısından geleceğe güvenle bakabilmemizi zorlaştırmakta ve ciddi tereddütler yaratmaktadır. Son günlerde ise kent müzesinin yıkımı ile ilgili haberler gündemimizi yoğun bir şekilde meşgul etmektedir. Bu noktada merak edilen husus odamızın bu konuda resmi tavrının ne olduğudur. Değerli meclis üyeleri, bütün bu sorunların ortasında bizler hem oda hem de meclis üyesi olarak doğal bir şekilde şu soruyu soruyoruz. ATSO Yönetim Kurulu bu konularda ne yapmaktadır? Meclisimize ve komitelerimize bu hususlarda herhangi bir eylem planı ya da bilgi akışı sağlanmakta mıdır? Üyelerimizin karşı karşıya kaldığı maliyet artışları, istihdam sorunları, krediye erişimdeki güçlükler, kira artışları ve kentimizin altyapı eksiklikleri gibi temel konular hakkında yönetimimizin yaklaşımı nedir? Turizmin geleceği üzerine bir çalışma yapılmakta mıdır? Özellikle butik otel ve pansiyon işletmelerinin sorunları dinlenmekte midir? Benim kanaatim odur ki ATSO yönetiminin bu konularda henüz yeterli çalışmayı ortaya koymadığını görmekteyiz. Çünkü görünen o ki değerli yönetimimiz şimdiden önümüzdeki yıl yapılacak oda seçimleriyle meşgul olmaktadır. Evet değerli meclis üyeleri, üyelerimiz günü kurtarmaya çalışırken bizlerin yalnızca seçim gündemiyle meşgul olması gerçekten düşündürücüdür. Ya Antalya'nın tüm sorunları çözülmüştür ya da oda seçimleri bütün önceliklerin önüne geçirilmiştir.
Üyeler günü kurtarmaya çalışırken yönetim seçim maratonunda. Ya sorunlar çözüldü ya da koltuk sevdası her şeyin önüne geçti. Bu ifade Antalya'nın gerçek gündemini tam anlamıyla yansıttı. Hepimiz duyduk. Ancak asıl olay toplantı bitip ekran kapandığında yaşandı. Tanıklara göre Yusuf Hacısüleyman Meclis Başkanı'na dönüp şöyle dedi. Aday olmaya bile cesaretin yok, çapsız. Canlı yayında kamera karşısında naif, tatlı ve sıcak cümleler kuran salon erkeği Hacısüleyman gitti. Yerine racon kesen mahalle kabadayısı geldi adeta. Bağırdı, çağırdı, hakaretler savurdu, ithamlarda bulundu. Kısacası kontrolünü kaybedip öfke kustu. Şahsen 30 yıldır tanıdığım Yusuf Hacısüleyman bu halini anlatan ilk kişiye inanmadım. Ama sonra onlarca kişiden aynı beyanları duyunca ikna olmak zorunda kaldım. Ey koltuk, ey makam ve mevki, ey başkanım, başkanım nidaları, sen nelere kadirsin, kuzuyu bile kurda çevirdin. Burada bir hatırlatma yapalım. Yusuf Hacısüleyman bu koltuğa seçilerek değil, Ali Bahar'ın vefatından sonra oy birliğiyle atanan bir başkandı. Seçim maratonuna girdiğini Öztürk'e saldırılarak ilan etmiş oldu. Peki Öztürk ne yaptı? Hacı Süleyman'ın seviyesine inmeyip efendi efendi salonu terk etti. Hani böyle anlatınca sanki kaosun fitilini ateşlemiş gibi algılanmasın. Öztürk sorumluluğunu yerine getirdi. Ayrıca bunu 142 yıllık köklü bir geçmişe sahip ATSO'nun yönetim kurulu toplantılarına kasten alınmayan ilk meclis başkanı olarak yaptı. Adamı yönetim kurulu toplantılarını almayıp yönetimin bir aylık faaliyet özeti hakkında bilgilendirmezseniz, o da her meclis üyesi olduğu gibi ve biz aylık faaliyet raporunu ilk kez meclis toplantısında görürse haliyle tepkisini de orada, yani meclis toplantısında kendi makamında gösterecektir. Bunda art niyet aramak art niyetli bir yaklaşımdır. Bu art niyetli yaklaşımı bariz şekilde sahneleyen bir kişi de var ki o da ATSO meclis üyesi Ender Kuzucu'dur.
Siz baştan beri meclis başkanısınız ve orada oturuyorsunuz. Yönetim kurulu başkanı aylık faaliyet raporunu okuyor, anlatıyor. Yaptıkları yönetimin bütün çalışmalarını anlatıyor. Üstüne üstelik bir de duyma değil, bir de görsel olarak da ekranda da gösteriyor yönetim. Siz bunları dinlemiyor musunuz ya da izlemiyor musunuz? Mesela ben şu anda sizin haklı olabildiğiniz bazı konular olabilir belki. Kendi değerlendirmenizdir de. Fakat böyle bu şekilde bir açıklama, manifesto gibi bir açıklama yapmanıza şaşkınlık içerisinde oldum.
Meclis başkanının açıklamalarına cevap vermek için söz alan Kuzucu, hem meclis başkanına hem de savunmaya çalıştığı yönetim kuruluna karşı hadsizlik yapmıştır. Yusuf Hacısüleyman, Ahmet Öztürk'e cevap veremeyecek kadar çapsız bir başkan mıdır ki Kuzucu onun yerine söz alıp eleştirilere cevap vermeye çalıştı? Kendi şovunu yapayım derken başkanını çok daha zor durumda bıraktığını bence fark etmedi bile. Özetle ATSO'da seçim startı verildi arkadaşlar. Kılıçlar çekildi. Bundan sonra ATSO'da kimse bir hayır beklemesin. Çünkü artık şehrin ya da üyelerinin durumu değil, yöneticilerin kişisel hırs ve ikballeri söz konusu.
Konu koltuğu kaptırmak olunca nezaketin yerine öfke, diplomasinin yerine kavganın aldığına bizzat şahit olduk. Gerçi bu daha başlangıç, takipte kalın. Çünkü bu gözler daha neler neler görecek ki geçtiğimiz seçimde şehir ortadan sanki karpuz gibi ikiye ayrılmıştı, hatırlayın. Sakın aynı hatayı aynı suda iki kere yıkanarak yapmayın üyeler. Lütfen bu sefer şehrin en büyük STK'sını gerçekten temsil edecek, irade gösterebileceği ve iyi şeylere imza atmaya sebep olacak bir kuruluş olduğunu unutmayalım.